Evet. Tamam.
Buraya beton döktüler. Direği ortada unuttular. Direkten tek bir tane kablo gidiyor, o da bir tane direğe gidiyor yani. Sabahları pek bir sorun teşkil etmez ama yani gece ben burayı görmem. Kendim diyorum. Ben olsam bu direğe çarparım. Yani bu direği biraz daha kenara almaları çok zor bir şey değildi. Biraz saçma olmuş. Şimdi komik bir olay, virajdan araba direkt dönünce bu direkle karşılaşıyor. Yani acemi bir şoför olursa %100 vurur. Yani ben de acemiyim, oradan biliyorum.
Yollar yapıldıktan sonra bu direk kalkacaktı daha doğrusu. Direği buraya unuttular. Kalkacak dediler. Ama bu gece tehlike arz ediyor. Bunun zaten bir sadece şuraya tek bir direğe gidiyor kablosu. Öbür taraflardan geldiğin için bu direğe kenara almalar lazım. Bir an önce buna bir el atsınlar. Şaşırtmaz olur mu? Yabancılar bunu buraya gördüğü zaman, Rize'de gerçi bu pek çok yerde oluyor da <laughs> burada da oldu. Tehlike arz ediyor. Çünkü şurası tam viraj. Virajı bitirdiği anda karşınıza çıkıyor. Yani burası gerçi mahalle arasıdır. Birazcık süratli olan bir insan buna bindirebilir, toslayabilir. Çünkü herhangi bir aydınlatma da yok buralarda. Onun için biraz tehlikeli.